Selamlar hepinize. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle birlikteyim. Aslında bir süredir yapmak istediğim bir videoydu bu. Biraz denk geldi. Tekli derecedeki bir oyunumda bu videoda anlatmak istediğim her şeyi tek bir örnekte toplayan bir oyuncuyla denk geldiğim için bu sefer fırsat bu fırsat yapayım dedim. Ne anlatacağız bu videoda? Bir ormancı olarak neden orta elo'da kalıyorsunuz? Neden işte Emerald 1'den Diamond 4'ten vesaireden daha yukarı gidemiyorsunuz kısmına değineceğim. Aslında orta elo dediğim kısım biraz daha işte Platin 2, Platin 1 gibi ve alt Diamond'lara kadar, alt elmaslara kadarki kısım gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu tabii EU West için geçerli. Bu kriterleri orası için söylüyorum. Ve orta elo'da kalan oyuncuların, özellikle ormancıların, kendim de son dönemlerde hep destek oynadığım için çok fazla yaptığı, tekrarladığı ve ısrarla yapmaya devam ettiği, bence bunların hata olduğunu fark etmedikleri bazı hatalar gördüm oyunlarda. Ve bunlardan bahsedeceğim aslında ki birçoğunuzun da yaptığına eminim. Çünkü solo queue'daki oyuncuların çok büyük bir çoğunluğu bunu yapıyor. Zaten bunları yapmayı bıraktığınız zaman çıkıyorsunuz, emin olun. Orman rolü şu anda eskiye kıyasla daha kolay bir halde. Şu anda ormanla maç taşımak daha kolay. Ve sadece bu basit şeyleri yaparak, bakın mekanik olarak daha iyi olarak değil, daha akıllıca oynayarak çok rahatlıkça climblayabilirsiniz aslında siz de. Ve bugün de onlardan bahsedeceğim. Orta elo'dan çıkma kısmından bahsedeceğim. Görüyorsunuz zaten ben bu oyunda destek oynuyorum. Takımımızın da bir ormancısı var, Gragas. Başka biri yani orman oynuyor. Ve dediğim gibi bugün anlatacağım her şey bir videoda denk geldiği için tek seferde yapayım dedim. Şimdi ilk olarak bence bu her role uygulanabilir ama bunu bir ormancı yaptığı zaman daha çok etkili olan hatayla başlayalım. Takımınızı unutup kendi başınıza hareket etmek. Şimdi ilk örneğiyle başlayalım bunun. Basit bir şekilde başlıyoruz. Alt koridor ikilisi. Burada Caitlyn ultisini kullanmış durumda. Biz standart bir alt koridor ikilisi 2'ye 2'si oynuyoruz burada. Gragas'ımız da o sırada Ejder'i aldı. Ejder'den sonra da alt koridora doğru baskına gelmeye niyetlendi. Caitlyn'in sihirdar büyülerinin olmadığını biliyor. Bizim alt koridorda neler yaptığımızı biliyor. Buraya geldi. Ashe ultisi. Üzerine roket elle. Biz buradan bir tane skor alıyoruz. Hatta iki tane skor alıyoruz. Adamlar da gider ayak bana ölüm cezası tutturup beni kule altına kesiyorlar. Şimdi ben öldüm. Blitzcrank yok takımdaki support. Büyük bir minyon dalgası Ashe'in üzerine geliyor. Ashe ya bu minyon dalgasını itecek ya da geri dönecek. Böyle bir şekilde. Onun da canı az. Onun da yapabilecek bir şey yok. Şimdi Gragas alt koridoru kestiğimiz için tek başına rakip ormana gidiyor ve bir tane Gromp çalıyor. İşte hata burada başlıyor. Gromp'u çaldıktan sonra hem açgözlülük hem de tek başına hamlesiyle beraber bakın Blitzcrank base'den dönüyor. Ben base'den dönüyorum. Sylas itilmiş durumda. Ashe üste dönüyor. Burada bizim takımın kalabalık olma ihtimali yok. Ve Gragas açgözlülük yapıyor.
Maviyi de alayım diyor. Tabi doğal olarak rakip takım geliyor. Maviyi kesti belki ama buradan çıkma şansı yok. Şimdi yapılan solo queue'da bunu çok oyuncu yapıyor. Özellikle mid lane'ler falan da çok fazla tek başına karar verip hata yapabiliyorlar. Ama bunu ormancınız yaptığı zaman bütün rakip takım haritada çok daha rahat hareket etmeye başlıyor. Çünkü biliyor ki onlara gank'e gelebilecek bir kişi yok. Bu çok fazla yapılan, çok sık karşılaştığım hatalardan bir tanesi. Ve fixlemesi çok kolay. Gromp'u aldıktan sonra siz de dönüyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Mekanik olarak hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Tamamen akıllıca oynayarak Gromp'u alıp geri dönüyorsunuz. Bizim burada az önceki pozisyonda, yani birkaç pozisyon önce yaptığımız alt koridora attığımız gank aslında avantajını kaybediyor. Bakın geliyoruz tekrardan. Aynı baskını tekrar izleyelim. Değil mi? Burada yatırım yapmışız. Ejder alınmış. Ondan sonra alt koridor baskını gelmiş. Ne güzel alt koridordaki iki şampiyonu da kesmişiz. Değil mi? Çok güzel bir şey bu. Avantaj bu. Üstüne bir de rakip ormandan Gromp'u çalmışız. Mükemmel değil mi? Ama işte doymak lazım. Aldığınızla yetinmeniz lazım. Çünkü Ashe'in burada gelme durumu yok. Bu arada Ashe de burada base atabilir. Ama büyük bir minyon dalgası var ve adamlar da olmadan ben bunu itebilirim. Adamlara da minyon kaybettirebilirim diyor. Ve yapıyor da zaten bunu aslında. Ki hani Gragas'a gittiği için adamlar belki de kaybedeceklerinden daha fazla da minyon kaybediyorlar. Tertemiz bu durum. Evet, Ashe'imiz 7 minyon geride kalmış. Ne önemi var? 3-0 olmuş. Altında önüne geçmiş. Gragas 2-0-2 olmuş. Öne geçmiş. Destek ölürse ölsün. Hiçbir önemi yok. Çok basit bir hata. Çok engellenebilecek bir hata. Ne yazık ki çok, yani hiç zorlanmadan çok sebepsiz şekillerde ortaya çıkabiliyor ve fixlemesi çok kolay. Ne yapıyoruz? Kendi başımıza takımımız yokken hareket etmiyoruz. Bu kadar. İlk hamleyi yaptık. Aç gözlü davranmadık. Kendi başımıza hareket etmedik. Bunu emin olun Emerald 2'de, Emerald 1'de, Diamond 4'te, Diamond 3'te o kadar fazla oyuncu yapıyor ki yani oyunlarınızda oralarda oynuyorsanız zaten fark etmişsinizdir. Şimdi gelelim ikinci pozisyonumuza. İkinci değerlendireceğimiz pozisyonumuza aslında. Biz ikinci pozisyonu biraz önceden alıyorum. Biz takım halinde bir hamle yapıyoruz. Kalabalığız burada. Yan koridor ittirme avantajımız var. Elimizdeki silahlarımız da yeterli zaten. Elimizde Ashe var, Blitzcrank var, Gragas var. Çok rahatlıkla savaş başlatabiliyoruz. Başlatıyoruz. Kule altı. İki adamı kesiyoruz. Kuleyi de alıyoruz. Hemen barona giriyoruz. Tamam, çok güzel değil mi? Oyunu açtık şu anda biz. Takım halinde oyunu açacak bir hamle yaptık. Adamların orta koridor kulesini aldık. Alt koridorunu kestik. Oyunu açacak hamle, baronu aldık. Oyunu açacak hamle yaptık. Sonrasında ne oluyor peki? Şimdi doğal olarak baronu aldığımıza göre kuşatmaya gitmemiz lazım. Sonrasında ne oluyor, ne olduğundan bahsedelim. Bunu Bu Elo'nun ormancıları çok fazla hata yaparlar. Ben de geçmişte yapardım. Ben tabii birkaç senedir yapmıyorum bunu ama ben de geçmişte yapardım. Bunu İngilizce tabirle hovering olarak anlatacağım. Hovering eksikliği. Gerçi bu tam olarak bundan ya bu tam olarak o değil, bunun örneklerini göreceğiz birazdan. Ben şu anda konsepti anlatıyorum. Burada yine bir hamle deniyoruz aslında Caitlyn'in üzerine. Burada bir savaş çıkıyor. Buradaki hovering problemini bu arada Sylas yapıyor. Şimdi hovering ne demek? Biz bunu pro oyuncular çok fazla kullanırız. Hiç Türkçe'ye de çevirmez şeyde kullanmadık aslında. Gereği de duymadık aslında ama hovering normalde onun böyle üzerinde gezmek gibi düşünebilirsiniz kelime anlamıyla. Onların bulunduğu bölgede bulunmak aslında. Bizim şimdi baronumuz var ya. Sylas Jayce'i hoverlamaya karar veriyor. Jayce'in bulunduğu bölgede durmaya karar veriyor. Halbuki kitle kontrolü bizim elimizde. Jayce zaten 1v1'de güçlü durumda. Rakibini de yeniyor. Burada bizimle olması gerekiyor. Şimdi bunu Sylas yaptığı için Sylas'tan örnek veriyorum ama aynısını Gragas da yapacak defalarca. Birkaç tane örneği olsun diye bahsediyorum bundan. Bizim burada Gragas'ımız düşüyor. Çünkü Sylas'ımız yok. Sylas'ımız ve Jayce'imiz geldikten sonra sayı üstünlüğünü, ya sayı eşitliğini daha doğrusu yakalıyoruz. Ve ondan sonra savaşı kazanabiliyoruz. Zaten bizim her savaşı kazanacak durumumuz var. Neden? Çünkü biz zaten hani haritada pozisyon avantajına sahibiz. Tempoya sahibiz. Baronu da almışız. Kuşatma kuvvetine de sahibiz. O yüzden bu oyunu oynamak bizim için çok daha kolay. Artı yan koridorda da daha güçlü bir şampiyona sahibiz. Burada ekstra bir tane Victor pick'i yapıyoruz. Bunun çok bir önemi yok. Hemen ileriye saralım. 25-30'a gelelim. 25-30'da başka bir şey var. Şimdi görüyorsunuz takım halinde base attık. Gragas orman kamplarını temizliyor biz base atmışken. Blitzcrank ortadan çıkıyor. Ashe ortadan çıkıyor. Sylas yan koridorda tek başına devam ediyor. Şimdi burada aynı hovering problemini Gragas'ın yapamadığını göreceğiz. Jayce alt koridor, üst koridoru itiyor. Sylas alt koridoru itiyor. Blitzcrank ve Ashe orta koridoru itiyor. Şu anda Gragas'ın burada bulunmaması gerekiyor. Şimdi bu Elo'nun üstündeki oyuncular burada ne yapması gerektiğini biliyorlar Gragas'la. Bilmeyen oyuncular için söylüyorum. Yapılan hata için söylüyorum bunu. Bu saatten sonra oyunun temposu bu kadar elinizdeyken siz rakip hat üzerinde rakibin haritasının yarı sahasına bu kadar oyunu yıkmışken bundan sonra arka taraflardaki bu kamplar değil, bunlar değil alacaklarınız. Sadece bunlar takım base'deyken alacağınız kamplar. Alacağınız kamplar burası. Burası. Bunları almaya başlayacaksınız. Artık bu kamplar alınacak. Rakip orman artık sizin. Bunu neden yapıyoruz? Bunun iki tane sebebi var. Bir, takımımızı hoverlamak için. Çünkü çok basit bir şekilde Ashe ve Blitzcrank orta koridoru iterken sizin burada bulunmanız, yani buradaki tavukların bulunduğu bölgede veya kurtların bulunduğu bölgede bulunmanız rakip takımın bir hamle denemesi durumunda, sayı üstünlüğü yaratıp sizin adamlarınıza saldırması durumunda çok rahatlıkla ya buna cevap verebilir, yani buradaki ikiliyi kurtarabilir, orada bir 3'e 3 savaş çıkarsa 2'ye 3 olduğunu düşünüp rakip saldırırsa orayı 3'e 3'e çevirebilirsiniz ya da Sylas'a ya da Jayce'e birinin gitmesi durumunda o tarafa doğru yönlenebilirsiniz bir ormancı olarak.
Orta bölgede bulunarak. Artı rakip kampları çalacağınız için rakip ormancıyı da kaynaklardan aç bırakmış olursunuz. Şimdi görüyorsunuz zaten Gragas'la Viego'nun arasında 1 milyon fark var. Viego oyunda geri düşmedi aslında. Çünkü Gragas rakip ormanın içerisinde bizim alabileceğimiz kaynakları almadı. Ona müsaade etti. Sonrasında ne oluyor tabii doğal olarak? Biz hamle yapmaya çalışıyoruz. Ashe ve Blitzcrank ikilisi ama yapamıyoruz. Çünkü henüz daha ormancımız yakınımızda değil. Thresh'in burada görüşü yok. Görüşü olmadığını da biliyoruz bu arada. Onu da göstereyim size. Görüş olmadığını nereden biliyoruz? Çünkü ben destek oynuyordum oyunda. Ve zaten baron kuşatmasındayız. Adamların ne tarafta görüş olduğunu biliyoruz. Gördüğünüz üzere hiçbir fikirleri yok bu taraf hakkında. Sadece şurada Ashe'in kırdığı totemi görüyor ki o da kırıldıktan sonra hiçbir bilgileri olmayacak. Yani ne Blitzcrank'in ne Gragas'ın pozisyonu bilmiyor adamlar. Doğal olarak da burada vision almaya gelecekler bir noktada. Thresh'i çekiyoruz. Yakalıyoruz Thresh'i. Ama gördüğünüz üzere yeterince hızlı kesemiyoruz. Çünkü burada hamleyi yapacak adamımız yeterince yakın değil. Ve adamlar 3'e 3 oluyor. Evet, belki pozisyonun devamında avantajlı çıkıyoruz. Çünkü güçlüyüz adamlardan altın olarak. Ama Blitzcrank, yani ben bu oyunda ölüyorum bu pozisyonda. Ha ölebilir. Blitzcrank ölebilir. Destek ölsün. Problem değil. Zaten pozisyonun avantajlı çıktık. Bu hata gibi de gözükmeyebilir. Ama niye ölsün ki takım arkadaşınız? Niye kaybedesiniz ki harita avantajınızı, pozisyon avantajınızı? Ne gerek var? Şimdi geliyorum bir sonraki pozisyona. Başta bahsettiğim tek başınıza oynamaktan düşünebilirsiniz. Şimdi burada Blitzcrank'iniz yok değil mi? Sayı olarak adamların base'ine daha yakınsınız. 3'e 4'lük bir pozisyon var. Tekrardan bir tek başına hamle denemesi geliyor aslında. Gragas vücut darbesi kaçıyor belki burada ama kaçmasa da çok kolay bir pozisyon değil. Çünkü tek başına hamle yapıyor. Bakın Ashe geri dönmeye çalışıyor. Tekrar izleyelim pozisyonun başını. Ashe de Sylas kuleyi aldıktan sonra Ashe geri dönmeye çalışıyor. Jayce zaten üst koridorda. Yani burada en iyi ihtimalle 2'ye 2. Hadi Sylas'ın geldiği durumda en iyi ihtimalle 2'ye 2. Sylas da geri dönmek istiyor aslında. Sylas'ın geri döndüğü pozisyonda bir hamle yapılıyor ve boş yere bir skor daha veriyoruz. Bunlar tempo kaybıdır. Tempo kaybı League of Legends'da şuna sebep olur. Yavaş yavaş bu tempo kayıpları üst üste biner. Rakip hem altın alır hem bunun üzerine haritanın kontrolünü almaya başlar. Şimdi biz Blitzcrank doğdu ve yaklaşık 40 saniye şimdi Gragas'ın doğmasını bekleyeceğiz. Sırada o var. Tempo kayıplarıyla beraber aslında takımınızda yaşattığınız, ki bunu ormancılar çok yaptığı için özellikle ormancılardan yana anlatıyorum ama bunu tempo kaybına aslında her lane sebep olabilir. Ama biz bu videoda ormancılar gözünden bakıyoruz. Şimdi gelelim bir sonrakine. Yine aynı senaryo. Sylas yan koridorun birini itmeye gidiyor. Jayce yan koridorun birini, diğerini itmeye gidiyor. Blitzcrank 5 orta koridoru itmeye gidiyor. Gragas'ımız tavuklara saldırıyor. Bizim ormanın içerisindeki. Halbuki yine hamle basit. Zaten oyunun artık geç aşamasına gelmişiz. Dakika 31 olmuş. Herkes 3 eşyanın 4 eşyanın olduğu konumlara gelmiş. Şimdi iki yan koridorumuzda yan koridorlarını itmeye başladığı zaman şu yapılır League of Legends'ta. Temel makro bilgilerinden biridir. Haritanın ne tarafında rakipleri kalabalık görürseniz diğer tarafa hamle yaparsınız. Bu kural League of Legends'ın en basic kurallarından bir tanesi. Yani Gold Elo'dayken bile bunu biliyorsunuz aslında.
O yüzden zaten orta eloda diye anlatırken bunun üzerine çıkmıyorum. Artı altın olarak ciddi anlamda öndeyiz. Üzerine dağ ruhumuz var. Yani oyun zaten bizim elimizde. Yapacağımız hareket çok basit. Adamlar haritanın neresinde kalabalık gözükürse diğer tarafa hamle yapacağız. Adamlar Jayce'in üzerine iki kişi mi gittiler? Gideceğiz, mid inhibitörünü alacağız. Adamlar Sylas'ın üzerine iki kişi mi gittiler? Üç kişi mi gittiler? Gideceğiz, Baron'u alacağız. Adamlar bizim üzerimize kalabalık mı gidiyorlar? Jayce gidecek gerekirse veya Sylas gidecek gerekirse Jayce'in olduğu tarafa iki kişi oradan inhibitör alacaklar. Kalabalık yaratacağız haritanın tersinde. Ama ne yapıyoruz? Şimdi Gragas tavuklar da zaman kaybediyor orada. Biz burada tekrar göstereyim. Sylas'ın üzerine gelen ikinci kişiyi görüyoruz. Ve hemen Baron'a başlayamıyoruz. Baron'u yine hızlı alıyoruz. Fed olduğumuz için, güçlü olduğumuz için vesaire. Ama rakip takım burada hazır bulunsaydı bize cevap verebilirlerdi. Çünkü adamların hem Viktor'un hem Akali'sinin ışınlanı var. Burada iki kişi gördüğümüz anda saldıramadık biz. Çünkü beklemek durumundayız. Jayce neyse ki yakında. O yüzden çok uzaklaşmamış durumda ki hızlıca saldırıyor. Ama biz hala Gragas'ı bekliyoruz. Sylas'ımız düştü. Baron yarı cana geldi. Ancak geldi Gragas'ımız. Ve Viego yakında. Viego'nun çalabilecek pozisyonu da olacak belki. Belki çalamıyor burada ama bu pozisyon olabilir. Bunlar bu maçta yaşanmadı diye yaşanmayacak anlamına gelmesin. Bu maçta bunlar size zarar vermedi ama bir sonraki maçta zarar verecek. Bunları gözden kaçırmayın. Pozisyonun devamı. Gragas mavi kesiyor. Biz Baron'u almışız. Laner'larımız reset istememişler ki isterlerse Jayce ve Sylas'ın imkanı var. Çünkü teleportları var. Orta koridorda 3 kişiyiz. Hamle yapamıyoruz. Gragas'ımız yine bizle değil. Sebebi bilinmiyor. Neden Gromp kesme ihtiyacı duyuyor şu anda bilmiyorum. Çünkü Sylas gelene kadar burada sadece haritada pozisyon almamız yeterli bizim. Ama burada da Jayce biraz takımdan kopuyor. Gragas'ın burada olmadığını fark etmiyor muhtemelen. Bir hook yiyip yakalanıyor. Ve sonrasında bir skor veriyor. Ve biz 4 kişi kalıyoruz yine. Yine aslında Sylas da olmadığı için 3 kişiyiz ama Sylas doğacak şimdi. Yine harita tempomuzu kaybettik. Yine Baron'la yapabileceğimiz şeylerin aslında Baron süresinde erittirdik. Sonrasında rakip takım biraz açgözlü davranıyor ve bizim aslında elimizde olan dağ ruhu ve altın üstünlüğünün biraz göz ardı edilmesiyle beraber aslında adamlar da bir hata yapıp bize bir fight fırsatı veriyorlar burada.
Been destroyed.
5'e 4 oldukları için kendilerini çok güçlü zannediyorlar ama çok dürtüldüler. Yani hem Ashe tarafından hem işte Gragas tarafından dürtüldüler. Thresh düştü zaten ondan sonra. Ve ondan sonra kovalamaca başlıyor bizim ekip tarafından. Biz bu kovalamacayı doğal olarak devam ettireceğiz. Elimizde Blitzcrank Ashe var. Sabaha kadar kovalarız biz bu adamları. Ve Akali'yi yakalıyoruz, kesiyoruz. Ondan sonrasında zaten sonunda oyun açılabiliyor. Halbuki biz bu oyunu çok daha erkenden kazanabilirdik. Dağ ruhu almışız. Elimizde gerçekten dağ ruhunu verimli kullanabilecek, frontline olabilecek şampiyonlarımız var. Altın olarak ciddi anlamda öndeyiz. Bir sürü baron almışız ve bu oyun bu kadar zora giriyor. Zora girmesinin sebepleri işte bu tarz minik açgözlülükler, tek başına hareket etmeler ve bu hovering'i bilmemekten kaynaklanıyor aslında.
Belki maç burada bu maç kazanılıyor ama buna benzer bir sürü maç eminim birçoğunuz kaybetmişsinizdir. Ve şunu da biliyorum. İnsanların çoğu da şunu yaşadı. Ya biz bu kadar öndeyiz, bu maçı niye bitiremiyoruz? Biz bu kadar önde miyiz? Önde değilmişiz aslında. Hayır, siz o kadar öndesiniz. Haritada aldığınız tempoyu kullandığınız sürece o tempoyu büyütmeye, o altın üstünlüğünü büyütmeye devam edersiniz. Ama yapmazsanız sayı olarak eksilir. Tempo kaybına uğrarsanız maç her seferinde bunu her yaptığınızda zora girer. Her seferinde zora girer. Yani ne yapıyoruz? Hatırlıyoruz. Oyunu mekanik olarak daha iyi oynamak zorunda değilsiniz. Sadece daha akıllı oynamak. Bakın ben bunu hep söylüyorum. Sadece aklınızla belli bir mekanik seviye illaki herkese var. Ve ben şundan eminim. Şu anki Diamond 2, Diamond 3 oyuncuların birçoğu çok rahatlıkla Grandmaster olabilecek kadar mekaniğe sahipler zaten. Ama olay mekanikle bitmiyor. Akılla bitiyor. Ve bu oyunda da aslında biraz bunlardan bahsetmek istedim. Bu maçı da bunu özel olarak örnek olarak seçtim. Çünkü hepsi birden var. Orta Elo'da bu yapılan hatalar çok fazla yapılıyor. Bir süredir destek oynadığım için hemen hemen her oyundaki bütün ormancıların bunu yapıyor. Zaten bunu yapmadığınız zaman maç kazanıyorsunuz ki ben de destek rolünün yanında ikinci rol orman seçiyorum. Orman kaldı. Eğer 3 lane'im 3'ü birden kaybetmiyorsa kazanıyorum oyunları. Direkt olarak kazanıyorum yani. Çok basit konseptler. Çünkü zor olan kısım öne geçmek. Ve League of Legends oyuncuların çoğu zor olan kısmı, yani öne geçme kısmını yapıp ondan sonraki kısmı fail'lıyorlar. Bunu tabii pro oyuncularda daha az görürsünüz. Yani bu hovering'i gözden kaçırmıyor. Çünkü birileri çağırır sizi. Gel buraya, buradaki ormana gir vesaire diye. Artı onlar daha yüksek seviye oyuncular. Yani Grandmaster'da, Challenger'daki oyuncular zaten öne geçtiği zaman artık rakip ormanın içinde olması gerektiğini, bu dakikadan sonra hamlelerini o tarafta yapması gerektiğini zaten bilir. Hamleleri ona göre yapar doğal olarak. Yani şuradaki bu Blue'ya gitmez. Bu Blue'ya ihtiyacı yok zaten. Çünkü bu artık oyunu bitirme push'u. Sen Baron'u almışsın. Yani koridorlarını iteceksin. Sylas gelecek, ondan sonra itmene bile gerek yok yani koridorları. Çünkü çok rahat bir savaş başlangıcı var. Elinde Ashe var. Elinde Blitzcrank var. Pozisyon hatası yapanı Blitzcrank yakalar. Yapmazlarsa adamların üstüne sadece Ashe ultisini atarak bile saldırabiliyorsun. Her şeyin var elinde. İki tane Jayce çok patlaması vurur zaten. Bitti adamların savaşı. Zaten avantajlı durumdasın. Altında da öndesin. Daha ruhunda var. Bundan sonra senin Blue'ya falan ihtiyacın yok. Aslında League of Legends göründüğünden daha kolay bir oyun. Ama biz hep çoğumuz gibi, birçok oyuncu gibi, biliyorum içinizde de bunlardan çok var. Mekanik olarak daha iyi oynamaya, acayip acayip outplay'ler yapmaya o kadar hevesliyiz ki, çünkü göze daha şık gözüküyor. İşte o çok daha basit olan oyunları yapamıyoruz ve belki de böyle birçok oyunu bedavaya, haybeye kaybediyoruz diyelim ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin çoğu devam ediyor. Bunu destekle alakalı benzer bir şey yapmıştık. Ormanla alakalı da yaptım. Diğer rollerle alakalı yapmam çok kolay değil. Çünkü onları çok fazla oynamıyorum ben.
Ama belki başka biriyle bunların da benzerini yapabilirim. Yani daha oralara oynayan, ona bilen biriyle beraber kolay bir şekilde yapabiliriz onları da, neden olmasın. Ama orta elodan çıkmak istiyorsanız çok basit 2-3 tane hatayı düzelterek kesinlikle orta elodan orman rolüyle çıkabilirsiniz. Şimdiden iyi eğlenceler. Umarım oyunlarınızda bunun size faydası olur ve bu hataları yapmadan daha çok bol bol galibiyet alırsınız. Şimdiden iyi eğlenceler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.